Bugün oyun ararken çılgın Noel Baba'nın bizi sopaladığı mükemmel bir oyun buldum. Onu oynuyoruz. Siz abone olurken ben de sizle birlikte videoya geçeyim. Hepinize arkadaşlar. Başka bugün sizlerle birlikte çok farklı Noel Babalı bir oyun oynuyoruz. Noel Babalı oyun. Neyse hadi çok uzatmadan geçelim. Siz de abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Şöyle start diyelim. İzlemedim bu arada. Ne diyor şu anda anlamadım ama. Ne diyor? F ile ne yaparsın? Flash'ı açarsın. Yapayım ben şimdi bu oyunda. Yalnız oyun dünyasını o kadar büyük yapıp. İnşallah yapmamışlardır yani. Zaten yetmiş megabaytlık bir şey yani. Çok ne kadar büyük yapabilirler. O zıplama da var oyunda. Oba, arabalar falan da var oyunda. Oha, kadın da var oyunda.
Ebesinin amı.
Buna bineyim mi? Dur bir de araba çarpıyormuş şimdi. Billy present. The white minimap points correct. Yellow olan yere git diyor ama. Heh, şurada. Burası. Bir şey diyor ama şimdi nereye gidelim? Sesi de yüzde elli oynuyorum artık. Oo, yumruk atabiliyorsun.
Gel sana bir yumruk atayım.
Yok la, atamıyorsun. Gerçi ben niye yumruk atıyorum ki? Tövbe tövbe ya. Ne alsana arabana. Şöyle bir gezinelim de ne yaptığımı da çok anlamıyorum. Subway. Subway Service. Bir de müzik sürekli tekrarlanıyor gibi duruyor. Ananın. Şimdi ben ilk başladığım yere geri gideyim o zaman. E inşallah bulabilirsem gideceğim. Abi nereye gitsem bulamıyorum ben buralara. Şimdi bak şu polislerin olduğu yere gidebilirim aslında. I wonder was going up here. I won't be getting off this way I guess. Burayı kullanmam mı lazım diye eve gitmek için? I'll have the route. Abi geçmem lazım ama. Ha, Subway burası. Subway'e gidiyoruz. Hmm, tünelden geçiyoruz. Şöyle bir kulaklığı bir tekini çıkarayım ben. Tünelden geçeceğiz. Oha lan, ilk defa böyle aldım. Ananı sikerim ama. Ama yapma. Aklımın ikisini de çıkardım şu anda. Ama yapma. Merry Christmas. Bu ölmüş la burada. Burası nasıl bir Subway tüneli ya? Lan kaç. Çıkalım buralardan. İnşallah arkamdan gelmiyordur şu an. E çıkamıyorum abi, ne yapacağım? Ya tak kulaklığı. Burada artık deli cesaretim ne tutuyor bilmiyorum ama ikisini de takım Merry Christmas'a doğru yardırıyorum. Kimse var mı? Noel Baba gel o göbeğini yiyeyim seni. Ananın. Ananı sikeyim. Neden bu kadar şey oldu ben bir anda? <laughs> Ben de karşılaştım. Kaps. Şuradan ben rahatlıkla geçerim. İnşallah düşüncem o yönde. Yine aynı boka geldim ama. Oba. Ananı sikerim. Şimdi burada kaçmamız mı lazım bizim? Stamina bitince yaraydık. Ne işlemedi? Aç şu kapıyı. <laughs> Geliyor. Ha. Ha. You need crowbar. Crowbar ne demekti? Ne demekti crowbar? Çeviri. Crowbar. Yok lan bu değil. Crowbar to open the door. It's jammed. E ben neyle açacağım oğlum bu kapıyı? Noel Baba, Noel Baba beni görecek şimdi. Sanırım buradan. Allah Noel Baba beni görmez. Ananı s- ya yeter be. Ne dandik Noel Babasın lan sen? Abi crowbar ne? Ben ne yapacağım? Seni biraz arttırayım. Crowbar ne? Ben ne yapacağım? İnşallah şimdi görmezsin. Heh, burada değil zaten ama. Ya ananı sikeyim ya. Nereye kaçıyorsan ben de. Ya gelme git ya. Ya raydım. Ya sikeceğim, oynamıyorum ya. Yeter. Hadi görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Yeter, başlayacağım. Geçilmiyor ya. Yeter be. Yeter lan yeter.
kırk tur daha kaldı ve yarış lideri Jackson Storm pit yoluna giriyor. Hemen ensesinde McQueen var. Bir pit stop zaferle yenilgi arasındaki farkı belirleyebilir. Hadi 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 hadi. Daha hızlı Guido, daha hızlı. Pist ondan önce çıkmam gerekiyor. Guido çabuk olsana. McQueen'den müthiş bir pit stop. Şimdi liderliğe yükseldi. Peki bunu koruyabilecek mi? Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Bekliliğin tadını çıkar. Storm tekrar liderliği aldı. İnanılmaz. McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de. Hayır. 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 Hayır.